Arkadaşlar TTK'nın kanalına abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. 8 saniye bugün şu oynayacağız. Skywars oynayacağız ama ezan okunuyor, ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar geldim, tekrar Skywars'a girdim. Oh. Arkadaşlar şu an güzel başladık aslında. Ok falan geldi. Ana! Bizim üstümüzde zaten varmış ki. Ben demir zırh giymedim ki. Bilmiyorum artık. Ay, orta adam yanımızda la. Bir adam düşürürsek güzel olur. Adam ok şey oluyor ya. O zaman ortaya yol yapmaya başlıyorum. İnşallah vurmaz birisi bize. Okla. Hızlı gitmem lazım. Okla öldürmemesin. Geldim. Ortaya bakıyoruz. Tamam, iyidir. Demir kılıç çıktı. Bak bu adamı öldürdü. <laughs> Aşağı düştü lan. Adam troll ya. Şu anda solodayız arkadaşlar. Yani solo net. Solo. Adam kaçıyor. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel, gel, gel. İnşallah düşersin. Şanslı ya. Şuraya gideceğim. Arkadaşlar ben bunu zor oynuyorum. Acaba Egg Wars nasıl oynuyorlar ya? Yumurta koruma falan. Aynen. Çabuk şunları al. Çabuk giy şunları. Tamam. Adam full demirdir. Kaç. Adam full demirdir. Kaç. Kaç. Full demirdir adam. Kaç çabuk evine. Kaç çabuk evime kaçalım. Kaç kaç. Adam full demirdir. Lan adam full demirdir. Hala kovalıyor mu o bizi peşin? <gasps> Kovalıyor. Gel lan buraya. Al sana.
Aşağı uç, aşağı uç. Oyundan uçak. Ya son 3 adamlar kalmıştı ya. Ne güzel. Solo bir de. Neyse o zaman. Artık hayırlısı, yapamadık, başaramadık. Bekleyeceğiz. Şu pusula herhalde adamların olduğu yeri gösteriyor pusula. Pusula neymiş ki? Teleport kompas. Teleport pusulasıymış. Bakalım teleport pusulası ne yapıyor? Bizi şu adam öldürmemişti. Donmalar olabilir serverda. Onun için özür diliyorum yani. Şu server deyip bizi atabilir serverdan. Bari şu chest'in kadar güzel şeyler olur. Chest'ler tekrar yenilenmiş. Ya Hunger Games'teki gibi hashtag hop yazıp dönemiyor muyuz ya? Ha döndük, tamam. Tamam. You are registered diyor. Registered yaptım ben. Tekrar giriyoruz arkadaşlar. PvP server'ı. Build Battle diyor. Biz Build Battle oynamayacağız. Station, solo, block on, solo. Solo oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, hıçkırık. Aha. Aha başladık. Oyunun başlaması son 2 ve oyun başladı. Şun of çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Şu an gerçekten acayip iyiyiz. Oyun portalı skinini seçtim bu arada. Sandık açılmıyor. 99 artı ok geldi lan. Alalım bunların hepsini de. Şöyle. Aldım hepsini. Şöyle şunu alalım. Şunu giyelim. Tamam. Kafalık lazım tek. Bakmış mıydık? Bakmıştık. Bakmıştık. Ama bakmadık. Of. Şimdi bir kafalık çıkması lazım bize. Ha? Orada bug oldu. <laughs> Şöyle tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Okumuzu elimize alalım. Aa, iki tane okumuz var lan. Her adam şu dalları çıktı, ne vurdum adamı. Uber noob. Uber noobluk. Harbiden de Uber noobluk. Arkadaşlar Uber noobluk. Yok böyle bir şey. Ya bildiğiniz atladım, aşağı atladım bildiğiniz ya. Neyse. O zaman bir kere daha girelim ve bitirelim şeyimizi. Videomuzu. Öyle. Bu sefer de yeni, yani normal Skywars'a girelim, solo'ya girmeyelim. Normal Skywars'a giriyoruz. Solo. Solo'ya tamam, 12 kişi. Şimdi o zaman kayıt olduk. Şimdi bekliyorum. Gelin biraz parkur yapalım. Parkur yeteneklerimi konuşturayım derken chatler izin vermiyor ki chatler. Ha bak. Lan lan. Geçemiyorum oğlum. Ben koşulmuyor serverda, koşulmuyor. Bu ne biçim server? Heh, geldik. 4, 3, 2, 1 ve son maçımız başlıyor. Bakıyorum chest'e. Kılıçoklar yine normal. Biraz şunu şöyle şöyle şunu şöyle üstüne giyelim. Arkadaşlar ünlü bir tane YouTuber'ın skinini seçtiğinizde şey oluyor. Herkes size böyle vurmaya başlıyor. Geliyorlar önünüzde. Shift'e basıp size vuruyorlar. Normalde oyuna girmeden önce. Yani anladınız siz. Şimdi şu okumuzu tekrar ya ok fırlatmıyor. Bu ne biçim ok lan? Gel sen buraya cadde. Oğlum bu neden düşmüyor aşağı? Lan git aşağı. Düştü. Bak kapattı bloklu orayı. Tamam ben de buradan gelirim.
İşte basmam gerek yok koçum. Ben yanındayım zaten. Alalım şunun eşyalarını da. Hey! Abi demir set olmamıza çok az kalmıştı. Şuraları kıralım bari. Ben blok koyamıyorum. Biz daha chestlerimize bakmadan adam bizi aldı lan. Alacak biz onu aldık. Arkadaşlar şuradan şöyle gideceğim. Neden tek blok yaptım diye sorarsanız, adam peşimize takılırsa tek blok yaptım. Ben tek yerden yürüyeceğim. O bize vurduğunda ölecek. Aslında kötü mantık. Oradan demir setler geliyor lan, kaç. Bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Adam geliyor. Kaç. Adamın elinde ne vardı la? Color pet vardı adamın elinde bildiğiniz. Kaç abi, kaç abi, kaç abi. Vallahi gördüğüm ilk yere kaçacağım. Burası benim yerim değil ha. Bizim şey nerede la? Bizim adam nerede? Düşme. Zaten bir kere ubernupluk yaptık. Bir kere daha yapmamıza gerek yok. Şunu alalım. Abim. Abim. Şunu şöyle giyelim. Tamam. Gamer boy geliyor, kaç. Ama comeback attık lan. Comeback diyorum. Havada vurduk adama. Dur şimdi ne yapacağım? Şu sandığı bir açayım. İçinden falan şeyler çıktı. Ve işte kup yaptığımızda tekrar yerimize dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Nasıl çıkacağız ya? Sıkıştık burada. Şu karşı adaya geçeceğim. Şöyle. Karşı adaya geçiyorum.
Karşıda bakacağım. Bir şeyler koparacağım chestlerden. Chestler yenilenmiş tabii. Tamam. Yes. İşte bu. Chestler yenilendiği için chestlerin içinden şeyler çıkıyor. Biz şunu alalım. Bizim pantolonumuz var mıydı? Varmış. Tamam. Ama kalsın yedekte. Bir şey olmaz. Şuna bakalım. İnşallah güzel bir şey. İnşallah demir pantolon, işte bu. Demir pantolon. Demir setiz. Demir kılıcımızı alalım elimize. İki oyuncu kaldı. Oha. Acaba benimle birlikte mi tek benle bir tane daha mı oyuncu kaldı? Düşme aşağıya. Uber noobluk. Bu kadar da olmaz ya. Arkadaşlar durun, ben hashtag kup yazayım, gidelim tekrar. O zaman bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bunu şöyle ortada bitireceğim. <clears throat> Bir dahaki videolar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada intromuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.